Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Çok güzel.
Biz iyiyiz. Sizler nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz, iyiyiz.
Teşekkür ederiz.
Sizleri izliyoruz. Yaptığınız inanılmaz şeyi.
Evet.
otuz bin attım dedim e, demiş
Demiş ama e, sizin gelmenizle Kaya Asit, işa, ya, ya tam okuyamadık isminizi.
Kaya Yasit.
Bir daha yazarsanız çok seviniriz.
Evet.
Hoş geldiniz Kerem, Hande.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Biz şimdi Poyraz Ali için ne yapabiliriz? Yani burada bulunmak...
Yani şunu çabucak diyelim, yani kim izliyorsa lütfen dediğiniz gibi bütün yayın boyunca diyorsunuz, bu e, kalpli yorumları boş verelim.
Evet. Bunları zaten biz görüyoruz, okuyoruz.
Yani aynen.
O yüzden
Sizin gelmenizle şu an doksan dokuz bin kişiye ulaştık. yüz bin olduk arkadaşlar. yüz bin.
Arkadaşlar hadi yüz bin kişi lütfen
evet.
Lütfen.
artık.
Olduysak
Ya elli lira yatırsanız.
Aynen bağışlar gelsin.
bağışlayalım. Bağışları
Kerem ve Hande isimlerinizi söyleyecek.
Hankerler, hankerler, hanker, hankerler.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım hankerler.
okuyup
Bağışlarınızı bekliyoruz. Haydi bakalım. Heyecanla bekliyoruz.
İlk bağış kimden geliyor?
yüz on altı bin olduk arkadaşlar. Lütfen bağışlarınızı görelim. Bakın kaç kişi olduk.
bırakabiliriz.
Hande Erçel kimin ismini söyleyecek?
Aynen.
Hadi ilk bağışı görelim.
Aynen. Teşekkür ederiz ama şu an bu akşam Poyraz'ın akşamı, o yüzden onun için buradayız hep birlikte.
Kalp tablonu teşekkür ederiz. Yakışıklı Poyraz'ı ben gördüm. O çok kadar yakışıklı, o kadar çok güzel bir.
Nasıl güzel. yüz yirmi dört bin olduk arkadaşlar. yüz yirmi dört bin kişi. Ee,
Form Nocturne yetmiş beş bin T L dedi forma için.
haydi bakalım devam ediyoruz.
Evet.
Oh,
Hankerler sizi görelim. yüz yirmi altı bin. Haydi bakalım bağışları görelim ve Hande ile Kerem sizin isminizi söyleyerek bağışlarınızı anons edecek. Heyecanla bekliyoruz. Setten bağlandınız galiba şu anda. Çok teşekkür ederiz. Ee, kısıtlı zamanınızda harikasınız yani.
Nocturne. Hande, Nocturne senin için yetmiş beş bin T L <laughs> bağış yapıyor şu an.
yüz
teşekkür ederim.
Forma için. Evet. Evet, burada çok kalabalığız.
otuz bin kişi oldu.
No, Damla Şenbak Nocturne yetmiş beş bin T L diyor. Evet, biz de gördük.
Hadi
Şu an
Şu an
kalpleri bırakalım.
sette misiniz? Karavandasınız galiba. Bize vakit ayırdınız.
Bitti. Sizinle olmak için şu an burada bekliyoruz. Bekledik.
ah güzelim benim.
O yüzden şimdi bizim beklediğimiz gibi Poyraz Ali de bekliyor. Biz
Ya Kaan, bakın arkadaşlar, Kaan Sekban
Kaan Sekban on beş bin lira dedi.
toplam on beş bin lira, beş bin daha yatırdı. Hadi bakın dün dokuz saat yayın yaptı Kaan.
Harika.
İnanılmaz bir para topladı İsmail Çağan için. Yani Kaan çok teşekkür ederiz. Lütfen bağışları görelim. Şu an yüz otuz beş bin kişiyiz. Hande, Kerem dediniz dediniz ve geldiler. Lütfen bağışlarınızı görelim ve artık ilerleyelim. Gerçekten çok kıymetli. Gönderdiğiniz on liralar, elli liralar, beş liralar hepsi çok kıymetli.
evet.
Son bir kilosu Poyraz'ın ve yirmi sekiz günü kaldı. Gitmek zorunda tedaviye. Haydi bu akşam artık yolun sonunu görelim yani.
Bugün bu işi bitirelim. Bir annenin yüzü gülsün, gözyaşları dinsin artık.
yüz otuz yedi bin kişiyiz.
Hande ve Kerem burada sizler için bağışlarınızı okuyacak.
Gamze Erçel.
Gamzeciğim. <laughs> En güzel Gamze. yüz otuz yedi bin kişi olduk arkadaşlar.
Evet.
Bu inanılmaz bir sayı. Ee, hadi lütfen. Gerçekten daha fazla bağış görmek istiyoruz.
Bağışlarınızı yazar mısınız?
Ee,
E, PayPal ve GoFundMe'den de bağışları yapabilirsiniz.
Ben bağış yok.
e, şu an bir şey söyleyeceğim. Takipçilerim, şu an izleyenler, e, İyilik Elçileri S M A. İngilizce'de yazabilirseniz e, yorumları.
Ay,
PayPal, GoFundMe,
bir aylık
Şöyle diyelim mi? Tonight uh, we are here for Poyraz Ali. Uh, he needs to take this special, this medicine, um, Zolgensma. You can donate to PayPal and GoFundMe account. Please donate. Please, please.
Do it. Ee, sen çok
e, Pretsetnika yüz dolar. Çok teşekkür ederiz. Pretsetnika yüz dolar gönderdi.
Ay,
ay
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
bağışlamış Bergüzar Bekçi.
harikasın.
Ha?
Harika.
Teşekkür ederiz Aytekin.
Aytekin Yaka. Ay, yüz.
Bu ne için? Şimdi güzel bir haber var. Ee, bir dakika ama üst sınır yetmiş beş bin. Hayır, üst sınır <laughs> pazarlık falan. Forma için Merzigo Grup, Kerem Grup, Kerem Ersoy, Yiğit Doğan Çelik, Kamil Agel, e, seksen bin T L. Nocturne. <laughs> Duyuyor musun?
Bu.
Forma seksen oldu.
Nocturne duydun mu? seksen oldu Nocturne. Fatih hocamızın ve bütün Galatasaray değerli oyuncularımızın imzalarının olduğu forma şu an seksen bin.
Mer Merzigo Grup seksen bin T L verdi formamız için arkadaşlar.
yüz kırk üç bin kişiyiz şu anda. Lütfen.
Lütfen hadi artık.
Ya şu an yirmi T L yollasanız bile, ben de korkunç bir matematiğim var. Böyle söylüyorum ama yani Ergün Bey destek olur musunuz?
Şu an heyecandan konuşamıyoruz. Bırak matematiği.
Avukat Ergün kazanır. Oradan hemen bana destek olursanız. Ee, başa tutturulan kısımda yabancı da olsa demiş Tuğçe Hanım, bu konuda bilgilendirebilir misiniz bize? Ee, İyi ki geldiniz çocuklar. Yani çok çok teşekkür ederiz. Desteğiniz gerçekten çok kıymetli. Yorgunsunuz, bir yandan da tutmak istemiyoruz sizi.
E, ellişer T L'li kampanya biter.
Evet.
Ergün kazanır. Evet, ellişer T L'li kampanya biter.
Teşekkür ederim.
Yurt dışındaki arkadaşlar da PayPal'den ve nereden bağış yapabilirler?
GoFundMe hesaplarından.
Kerem, İngilizce söyler misin?
Tabii. Uh, everyone or anyone watching this from anywhere in the world, please uh, donate. You can donate in a either GoFundMe account versus GoFundMe account, PayPal.
Evet.
Uh, bilgiler zaten aşağıda var, değil mi?
Aynen öyle.
Aynen.
Evet.
All the info you need is all right here on this page. So let's do it.
Sayfada da var.
Ali'nin e, Instagram hesabında da var.
Poyraz Ali Sümeyye öğrenci elli T L.
Poyraz.
Sümeyye çok teşekkür ederiz.
İyi ki varsın.
Evet. Betül, Betül Palı.
elli T L Pazartesi göndereceğim.
Sö- Söyleyeyim elli T L pazartesi günü göndereceğim inşallah demiş.
Şimdi de gönderebilirsiniz ama pazartesi de olur.
Şimdi gönderebilirsin. E F T olur.
Siz şimdi gönderin. Pazartesi hesaba düşer. Hiç pazartesiye bırakmayın.
Aynen aynen.
yüz kırk iki bin kişi elli T L gönderse biter.
Kampanyamız biter demiş. Bakın Poyraz Ali'nin ailesi, gönüllüleri.
Arkadaşlar hadi elli T L, yüz kırk iki bin kişi elli T L ile bugün bu işi bitiriyoruz lütfen.
yüz kırk beş oldu Hatice. yüz kırk beş bin kişi oldu.
Elinde çayınla onu diyemezsin ya.
Şok içindeyiz.
Gel o zaman hadi.
Hadi arkadaşlar çayınızı alın. Bakın yüz kırk beş bin kişi, kör gözümle de göremiyorum. yüz kırk beş bin kişi olduk. Lütfen şuradan bir elli T L atar mısınız? Yatırır mısınız?
Lütfen hadi
Hadi.
Sanki seninki canlı yayında değil gibi.
artık.
Peki.
Hanker, hanker dediniz. Bakın geldiler.
Hadi elli T L hadi.
Mavilerini giyip geldiler. Please donate just uh, fifty euros maybe or uh, no, ten euros.
Yok. Nilüfer, evet.
Yani şey.
Hello dergisi de bizlerle burada bize destek oluyor. Onlara sevgilerimizi iletiyoruz. Şahaneler.
Harikasınız.
Harikasınız. Moda ve Sosyete burada.
Moda ve sosyete. Merhaba.
Şahanesiniz. Hoş geldiniz. Herkes destek bu geceye.
Vallahi yüz kırk beş binde kaldık.
Herkes destek. Evet, yok aşağıda.
GoFundMe yok aşağıda.
O Poyraz Ali'nin hesabında.
Evet, doğru.
Herkes on lira yollasa yüzde yedi fark eder diyor Kaan Sekban. Arkadaşlar hadi on T L, elli T L, yüz T L artık herkesin e, gönderebileceği şekilde ne kadar yaparsanız.
Ne, ne
Hanker görelim. Gerçekten şurada bakın Hande, Kerem dediniz dediniz ve geldiler. Hala da yüz kırk beş binde ne olur şuraya yatırın yani on T L, yirmi T L.
Hadi elli T L ile bugün bu işi bitiriyoruz. Belki yapıyorlardır ama buraya
Evet.
Yazın.
sevgilerini göstermekten bağışlarını yazamıyorlardır.
Belki. Yazın bağışlarınızı Hande ile Kerem okusun.
İyilik geldi.
Buse, Buse yazmış.
Ah canım Buse. Buse çok teşekkür ederiz. Senin de desteklerin her zaman çok kıymetli.
Buse'cim, evet.
Hah bir tane gel.
Evet. Evet.
Ah Gözde bin T L.
Harikasın. doksan bin T L geldi. Zerrin, Zerrin Mesut.
Efendim? Nerede?
Hello dergisi Gözde bin T L. doksan bin T L. Form Nocturne doksan bin T L veriyor
Nocturne.
Oh.
formaya. Nocturne. Bundan sonra Nocturne giyiyorum. Abi sen söylemek ister misin Nocturne doksan bin T L diye?
İşte.
Nocturne doksan bin T L.
Uhu, süper.
Gerçekten çok daha fazla gururlandırıyor. Oh, çok mutluyum şu an. <laughs>
Yaşasın.
Canım benim. Aa, bir dakika, evet.
iki bin euro. Hülya Cenk bu gecede iki, ha.
Ha. Ha yok, iki bin euro demiş Hülya Hanım. Elimizden geleni yapıyoruz Hülya Hanım.
iki bin T L.
Ee, Lina Belhaş iki bin.
Lina Belhaş iki bin T L.
Çok teşekkür ederiz.
Şu an çok güzel bir rakamdayız.
O bu gece şu an mı?
Bakın e, bir buçuk saat oldu ve güzel bir rakamdayız ama daha paylaşmak istemiyoruz.
Ama daha yetmez. Yetmez.
Yetmez. Daha fazlasını yapmak zorundayız. E, gerçekten yüz kırk yedi bin kişiyiz şu anda. Lütfen e, M L R
Başak Saygın bin lira.
iki bin beş yüz T L.
N iki bin beş yüz T L. Başak.
Canımız Başak.
Ay güzel Başak.
Başak Saygın bin T L.
T L
bin T L. Çok teşekkürler.
Harika gidiyoruz. <laughs> ee,
T L Batu Genç.
Batu Genç'ten geldi iki bin T L.
Batu harikasın.
süpersiniz çocuklar. İyi ki geldiniz ya. Hadi bugün herkes elli T L demiş İyilik Elçileri S M A sayfası.
Semra bin T L.
Lütfen orada da çok güzel ürünler. Bütün S M A'lı çocuklar için satışta. Hepimiz bir şeyimizi bu arada bağışlıyoruz. Eğer sizler de e, bu yavrulara, e, Poyraz Ali ya da diğer yavrulara destek olmak isterseniz İyilik Elçileri S M A sayfasına e, bir şeyler de bağışlayabilirsiniz.
Kerem sen de bir şeyler bağışlayabilirsin. Hande sen de bu çocuklara faydalı olmak için bağışladığınız, çok sevdiğiniz şeyler olabilir, kıymet verdiğiniz şeyler olabilir.
Kesinlikle. Ben alın
Onların hesaplarına ayrılıyor ve açık arttırmayla onların kampanyalarına destek olmak için sizi sevenlerin e, desteğine sunuluyor. O yüzden de sizler de bağışlarsanız şahane olur diyoruz biz.
Kesinlikle. Evet.
O vakit
Çok yorgunsunuz. Gerçekten sizi daha fazla tutmayalım. İyi ki geldiniz. O e, mavilerinizi giyip e, uğurlu geldiniz Poyraz Ali'ye.
İyi ki
Gamze elbisesini bağışlıyormuş mavinin.
ah Gamze Mavi'nin doğum günü elbisesini bağışlıyor.
Ah canım benim.
Gamze. Gamze çok teşekkür ederiz.
Not alalım.
Gamze Erçel'e çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sürpriz oldu. Harikasınız. Çok kıymetlisiniz. Sizi seven çok.
Biz de
Onların desteğiyle bugün buraya geldiniz. Sağ olun. İyi ki varsınız.
evet.
varsınız. Yani gerçekten teşekkür ederiz ve yani bu
Biz teşekkür ederiz.
Ufacık bir yardımımız olduysa çok mutlu olduk. Çok teşekkür
Olmaz mı? Olmaz mı? Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler çocuklar. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Bye bye. İyi
ederim.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi
Hoşça kalın.
İyi akşamlar. Evet.
Evet, şimdi
Sağdan.